Burnunu karıştırıyor ama mübalağasız bu parmağın tamamı girmiş burnuna. Neredeyse gözünden çıkacak. Dedim şimdi bu adamın ben yanından geçersem bu adam benden tokalaşır. Karşı tarafa geçsem anlayacak bu adam hoca benden kaçtı diyecek. Gördü de beni şimdi göz göze de geldik. Ne yapayım ne edeyim ben şimdi? Tuttum ekmeği aldım sağ elime. Tokalaşmamak için. Aldım sağ elime. Sol elime işte bir şeyler aldım. Telefon, telefon. Ellerimi doldurdum. Meşgul ettim ellerimi. Selamlar. Hocam nasılsın, iyi misin? Adam iyi niyetli yani. Kötü bir adam değil. İyi niyetli birisi. Hocam nasılsın? Saygı, hürmet. O, bu, şu, iyi filan. İyi, şudur, budur. Hocam bir şey sorabilir miyim? Tabii tabii sor dedim. İşte şu, şu, şu konu nedir? Ben, tamam cevabını da ver. Orada iki üç dakika beni meşgul etti ya. O sırada ne olduysa benim eller tabii anlatırken o ondan gitti, bu buraya geçti falan. El boş. Hadi eyvallah dedi, yapıştırdı bana elini. Ya. Ondan sonra ben eve gidene kadar o el böyle havada gittim yani. <laughs>